Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Buğra abimle birlikte futbol maçı yapacağız. Umarım eğlenirsiniz. Yani tek derdim size eğlendirmek. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Maç başlıyor. Evet arkadaşlar, şimdi kadroyu kuracağım. Yani bu da abimin kadrosu. Yani cidden acayip iyi. Bana bir maç yani bir atar gibi ama kalecilerimiz de çok iyi. Roberto Carlos var. Dur. Arkadaşlar ben şu şeyi değiştirmem lazım. Bir dakika. Aha, evet arkadaşlar maç başlıyor. Okey. Umarım eğlenirsiniz.
Evet. Poyraz'ın yeneceğimden şüphem yok.
Evet, hiç şüphesi yok. Yenecek beni. <laughs> Bir kere bana Johan Cruyff'la orta sahadan atmışlığı var. Hatta Ronaldo ile geçen bana ölü yaprak attı. <clears throat> Ve arkadaşlar maça abim başlıyor. Çok eğlenceli bir maç olacağına eminiz. Aman diyelim artık.
Hayır.
Arkadaşlar az kalsın gol yiyorduk maçın başından.
48. saniye.
48. saniye. Kevin De Bruyne. Aman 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 Mert. Costa Curta aman. Jude Bellingham, Nico Williams, Nico Williams otobana çeviriyordun hani. Arkadaşlar yiyeceğiz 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 yiyeceğiz. Lan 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 lan, işte bu, işte bu, işte bu. Roberto Carlos indirdi. Beckenbauer bir şut. Bir şut gelir mi? Aman. David Simon yani Süleyman Camii. Aman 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 aman. Aferin. Hocam hiçbir şey yok, devam. Ronaldo'ya bir pas. Oh, çok kötü bir pas. Anthony, Anthony, Anthony. Rudiger. No Haaland ise Haaland. Gol yiyeceğiz. Arkadaşlar David Süleyman yani çıkardıysanız bayağı bir şanslısınız. O da çok güzel. Biz iki tane efsanevi çıkardık. Aslında Buğra abimin tamı tamına 13-14 tane efsanevisi var. Haydi Ronaldo arkadaşlar. Arkadaşlar direkten döndü.
<laughs>
Direkten döndü arkadaşlar.
İşte bu, bir kere de şans bana gülsün be.
Ulan direğe kaç TL verdin direğe?
Sıfır.
Arkadaşlar aman diyelim. Rüdiger kademedeydi. Declan Rice.
Del Piero, Ronaldo. Ronaldo, Messi vurdu. Messi direkt. Direkt. İkinci kez direkt. Yapma be.
Oh my god.
Nico Williams geçmedi. Saliba. Mbappe, Mbappe, Kylian Mbappe, Zoberto, ay Zeberto. Aman aman. Oğlum adam.
Hayır.
Arkadaşlar yiyorduk. Yiyorduk.
Yapma ya. Uzun oynadığını biliyorum Poyraz.
<laughs>
Hem de kenara.
Arkadaşlar yiyorduk.
Messi kafa topu mu alır oğlum? Sen niye Messi uzun top atıyorsun ki saf?
Burası doğru arkadaşlar. Roberto Carlos. Aman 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 sıçtık. Arkadaşlar ben hırs da yapamıyorum. Kötü söz de söyleyemiyorum. Ya ne yapıyorum? Lan kendi kendine.
<laughs>
Ya bir git ya arkadaşlar. Benim pasımı elliyor ya.
Ama hızlı kullan diye.
Benim pasımı elliyorsun. Niye benim pasımı elliyorsun?
Hızlı Hızlı kullan diye yaptım vallahi bilerek.
Ya. Bu sayılmaz ya.
Diyor bana ne gol gol. Skor tabelasına bak.
Arkadaşlar beleşten gol yedik adam yüzünden ya.
Ama hocam ama ne yapayım? Başka şekilde gol yemiyor ki bu Süleyman denen.
Kullanıyorduk.
Ama bu Süleyman denen adam başka şekilde gol yemiyor. Ben ne yapabilirim?
Ronaldo ya. Kale çıktı. Kale çıktı.
Kaleci geri gitti.
Lan niye vuruyorsun?
Hayır Niko.
Nico Williams. Del Piero hadi lan hadi lan ya.
Sakin Poyraz.
Theo Hernandez Nico Williams'a doğru çöp gibi bir pas.
Costa.
<laughs> Ya dil çıkarıyor ya. Nico Williams Del Piero'ya çöp ötesi bir pas.
Eye bana doğru bayrağı. Hadi Torres.
Pas. Theo Hernandez Antonio Rüdiger uzaklaştıralım bir ya. Aman aman. Pep Guardiola, Nico Williams aldık topu tekrardan. Aldık aldık bir hata. Hadi. Ya!
Süleyman.
Arkadaşlar ben size demiştim. Bu Süleyman çok iyi. Nico Williams, Nico Williams ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Carlos.
Oğlum böyle şey vallahi de başlarım ha. Arkadaşlar hata gelseydi var net atıyorduk. Bir de kaleci öbür köşeye gitmişti. Biz de şimdi öbür köşeden öbür köşeye gol yiyeceğiz. <laughs> Arkadaşlar tost ediyorlar adamı. Hem de yağlı bir tost ediyorlar. Beckenbauer, Pep Guardiola, Roberto Carlos, Declan Rice. Bu arada yorumlara hangi takımı desteklediğinizi yani söyleyin. Zebarto, Ze Roberto, Ze Roberto, Ze Roberto gol mü geliyor?
Uf. Hayır.
Gelmedi. Ya ne yapıyorsun ya?
Diktim diktim diktim.
Ya Messi'ye diktim bir de ya.
Kısa kullanmadı.
Arkadaşlar şike yapıyor. Kendisi dikiyor.
Ama hayır, yarım saatte kalkamıyor yerden. Ne yapayım?
Yok ya, keşke yakına gitseydim.
Oh. Carlos tut.
Carlos tutar gibiydi. Ya ne bakıyorsun?
Ya hadi hadi.
Al, kullanamadık. Ya çekmeyin. Rudiger. No Haaland, Haaland. Haaland.
Defansım iyi dayanıyor. Evet ve Van der Vaart'a. Şimdi Van der Vaart içeri. Torres. Torres. Bıraktı en aşağıya. Z. Roberto. Hayır.
Arkadaşlar ikinciyi yiyorduk.
Hayır. Pep Guardiola. Sende ki sende.
<laughs> Öyle gülüyoruz. Nico Williams. Nico Williams lan!
Oo. Bir an Cruyff travması yaşatacağım sandın değil mi?
Evet.
Lan?
Arkadaşlar bir hata geldi.
Aa!
Arkadaşlar kırmızı verecek. Kırmızı verecek, boş yere kaydım.
Faul mü?
Evet, orada boş yere kaydım. Boş yere kaydım.
Carlos, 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 Carlos.
Arkadaşlar. Anam belleyecek
Ha?
değil. Arkadaşlar şimdi bir travma gelecek.
Carlos friki geliyor.
Carlos.
Yok ya, çok kötü vurdu. Değil. İyi tamam, baraja çarptı. Korner aldık en azından.
Arkadaşlar iyi yani. İyi vuruyor bu Roberto. Arkadaşlar ye verdik şimdi.
Van der Vaart.
Evet, doğrudan kaleye.
Kaleye doğru.
Hadi hadi Aziz ya.
Böyle sakin olacağız.
Evet, sakin olacağız. 1-0 yeniyoruz.
Hayır.
Lionel Messi. Hocam kırmızı.
Faul bile vermedi.
Yes be.
Hayır.
Sonunda ya. Arkadaşlar. Vallahi bir
Benim Torres'im nerede?
çıktı.
Nereye çıkarttın lan Torres? Heh, geldi.
Anthony. Anthony Anthony. Rudiger. <laughs> Of arkadaşlar çok sıcak ya buralarda hava.
Yalan söylüyor, götümüz donuyor.
<laughs> Yani küfür ediyorum lan kamera karşı. Gel. Yeter lan.
Kes lan.
<laughs> Sus.
Ya.
Hadi hadi. Irving. Oba bende.
Atacağım topu ya.
Helal. Dik. Çok iyisin. Irving.
Oğlum elimin yağısı gitti ya.
Bir kez. Devam et. Ya hocam ama.
Hocam yerde kaldı.
Kendi kendine yere attı lan.
Arkadaşlar kullanıyor yarışmacımız Antonio Rüdiger kademede. Hadi hadi arkadaşlar, Del Piero. Lan ben niye yakına gitmedim? Lan lan hata. Ya arkadaşlar hata da gelmedi.
Son anda Süleyman.
Son anda Süleyman. Biz ona Süleyman diyoruz.
Süleyman da asıl adı ama biz ona Süleyman diyoruz.
Evet.
Çok iyi top.
Arkadaşlar bittik. Arkadaşlar bittik. Bittik.
Mbappe geldi.
Bittik. Bittik. Sıçtık sıçtık sıçtık.
Mbappe çek. Yaptı içeri ortasını.
Arkadaşlar bittik.
Kemal. Hayır. Korner mi?
Yok, korner değil.
Dur bekle izleyelim. Sen sanki bir şey çarpıyor gibi. Ay, çarpmamış.
<laughs> Ya ben niye şeye gittim arkadaşlar? Adam daha kafa topuna çıkmayı bilmiyor.
Harbiden de kafa topuna çıkmayı bilmiyor.
Hı?
Harbiden de diyorum kafa topuna çıkmadı.
<laughs> Rahatım, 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 rahatım.
Evet Süleyman. Uzun bir top geldi. Del Piero savunma araya girdi. Van da var. Yapma. Böyle devam et. Sen bana gol atamazsın.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Evet arkadaşlar, bundan önce bir ısınma maçı yaptık. Süleyman 30 kurtarış yaptı ve ben penaltılarda kazandım.
Evet arkadaşlar. Penaltıları da kazandı. Yani 30 tane kurtarışı var arkadaşlar Süleyman Kaleci'nin.
Helal. Güzelsin. Güzelsin. Kaldır devi çok iyi yere. Yetiş lan. Ya yetişemedi.
O nedir ya?
Ne diyorsun la? Şu an elini ısırıyor.
<laughs> Yani arkadaşlar anlamıyoruz da.
Lan.
<laughs>
Her elini yemeye çalışıyorum. <laughs> Ya hadi Poyraz.
Arkadaşlar cidden elimi yemeye çalışmıyorum. Kaşıyorum elimi.
El elle kaşınır kardeşim. El ağızla kaşınmaz.
<laughs> Daha iyi kaşınıyor.
Git la. Hadi Poyraz ya biraz ciddiyet.
Tamam arkadaşlar, ciddiyet. Arkadaşlar benim santradan kendi kaleme 3 tane gol atmışlığım var.
Buna kimse bilmedi.
<laughs>
Helal. Abi.
Anthony, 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 Rudi, Rudiger, no Haaland, Haaland, ha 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 Haaland. Hey!
Uzun bir top geldi Carlos'tan. Pep Guardiola. Uzaklardan bir deneme çok kötü.
Çok. <laughs> David Süleyman, Süleyman oğlu Süleyman. Süleyman Cami. Costa Curta atacağım topu ya.
Van der Vaart çok iyi orta. Duyamıyorum. Ne demiştiniz Poyraz Bey? Duyamıyorum. Duyamıyorum.
Adamın kadroda 11 tane resmen ikonu var ya.
Hayır 11 tane yok. Kadromda 6 tane var.
6 tane ikonu var. Anasını satayım.
9 tane. Vay yağlı yağlı Poyraz, yağlı yağlı.
Evet arkadaşlar, yağlı yağlı. <laughs>
<laughs> Yağlı yağlı yedi golü. <laughs> Oo, geçerse büyük tehlike. Hocam. Kırmızı kart. Penaltı verme, serbest vuruş ver, kırmızı kart olsun. Ha iyi tamam, serbest vuruş.
Sarı mı kırmızı mı?
Sanırım kırmızı. Carlos yakından atamıyor ya. Ben burayı Van der Vaart'la vuracağım. Van der Vaart burayı daha iyi vuruyor.
Arkadaşlar geberdik.
Yok ya, yine kötü gitti.
Oy! Arkadaşlar ay Buğra bir kere bana Cruyff travması yaşatmıştı.
Ama Cruyff şu anda yedeklerde oynamıyor. Dışarı doğru.
Tabi.
Saliba! Poyraz Cruyff travması nasıl olmuştu?
Böyle faul yapmıştım arkadaşlar.
Tam buradan attım arkadaşlar. Zé Roberto'nun olduğu yerden atmıştım.
Yok yok. Onun yani az daha dur bir, dur bir göstereceğim sadece.
Heh. Bir şey olmaz ya oyna ya.
Ben arkadaşlar şu hani Talisca'nın Galatasaray'a attığı gol var ya. İşte tam oradan atmıştı.
Ama Galatasaray kaç tane gol attı Talisca? Bir bak bakayım. Adamlar aratsa hangisi çıkaracak?
Yani işte plaselik bir yerden atmıştı Johan Cruyff'la. Ben de o zamanlar kimle faul yapmıştım? Evet, Ronaldinho'yla yapmıştım.
Ronaldo'nun güzel bir deneme ama Süleyman'ın üstüne çok yumuşak gitti.
Arkadaşlar bir ölmek daha.
Of. Hadi. Çevir. Yapma. Ne oldu?
Kırmızı, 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 kırmızı.
Offside. Offside. Abi eli offside ya, kafayı yiyeceğim.
Arkadaşlar geçen bir tane gol attım. Yani harikaydı. Bak voleydi harbi, yemin ederim. Harbi.
Ehe. Ben gol nereden atıp duruyorum oğlum? Hadi lan. Evet.
Çok hızlı arabam.
Of. Allah'ın cezası. Biraz onu yağlı yağlı yediririm sana.
<laughs> İstersen yedir bunu.
Ben sana şimdi Cruyff'u sokayım, bekle sen.
Sokacaksın. Bana gol sokacaksın.
Evet arkadaşlar, Poyraz'a bir travma yaşatma saatimiz gelmiş.
Vur lan rövaşatayı.
Bekle, bekle Cruyff'u almaya çalış.
<laughs>
Cruyff'u alacağım, oyun bir dursun. Yat aşağı.
Asıl sen yat aşağı. Yat lan aşağı.
Senin iki oyuncu birbirine takılıp faul yaptınız lan birbirinize salaklar. Senin oyuncular ha, benimkiler değil. Oha! Nasıl sert vurduysa adamın yüzü acıdı.
Arkadaşlar geçen maçta Masuaku topa bir abandı, adam 2 saatlerden kalkamadı.
Çok iyi. Hola. Allah'ın cezası.
<laughs>
Gel gel. Tok.
Tak hazır tak.
Ha, öyle yapınca ne anladım? Kaleye gitti.
Yapacağın şeye sokayım ya.
Bekle.
Hata niye gelmiyor? Hata niye gelmiyor?
Güzel Roberto, güzel. Çok iyisin Torres. Hadi. Güzel bir top geldi. Ay yer yapma ya.
Declan Rice, Pep Guardiola, Kylian Mbappe. Bu arada biz Türk'üz. Bilerek böyle konuştum. Bu arada bir
Carlos'un yükselen şut vardı, unuttum. Evet, şimdi Poyraz'a bir travma saati yaşatalım.
Evet. 2-1 yeniyor beni.
Poyraz, travma saatine hazır mısın?
Hayır.
Bence hazırsın.
Hayır. <clears throat>
Tamam ya, zaten çok bir değişiklik yapmadım canım. Sadece Drogba ile Cruyff. Cruyff bir de David Villa'yı aldım. Çok bir şey değil.
Bakalım arkadaşlar.
Hadi hadi.
Ya dur, değişiklik yapıyoruz.
Yarım saat dedim değişiklik yapalım. Git Kerem Aktürkoğlu'nu al.
Ay, yoruldum be.
Ha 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 nant, ha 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 nant. Hey!
Ne diyor? Ne diyor?
<laughs> Ne diyor bu?
Hadi Hadi Poyraz.
Uzat ya, uzat böyle ayağını. <laughs> Arkadaşlar ekrana ayak geldi.
<laughs> Cruyff oyunda.
Kerem oyunda.
Evet Cruyff. Cruyff. Cruyff döndü. Cruyff. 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 Cruyff savunma.
<laughs> Lan sen onu böyle mi uzattın?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar şu an biz görseniz evi yersiniz gülmekten.
Van der Vaart. Kaleci. Bert.
Hocam derisinin nikahı.
Abart. Ne yaptı oğlum sanki bana? Hiçbir bok yapmadı.
<laughs>
Tövbe tövbe. Helal. Hocam artık.
Kırmızı arkadaşlar.
Öldü öldü.
Kırmızı, net kırmızı.
Evet, ikinci sarı karttan kırmızı bu tepki verdiğine göre. <laughs> Kırmızı kart.
Hakeme kaç lira verdin lan?
0 lira.
Nasıl 0 lira?
Ama hayır, öldü oğlum adam. Adamı öldürdü, bir izle bak. Bak. Geçti bunu, tamam. Bu gülüşe bak. Oo! <laughs> Adam öldü lan.
Adama bir geber
Cruyff yaklaş.
yapmış. Vur lan yiyorsa burada.
Ah. Yat aşağı. Piyasayı baş aşağı. İnan bana, inanmam ben asla, bunu not et.
Ben aşağı bunu unutuyorum.
At çalımlı taraftarı şok et.
Yaptım. <laughs>
Ne oldu? Yapıyordun oradan. Ne oldu? Göt gibi kaldın mı ortada? Bak bir, iki, iki kere yatırdı aynı adamı.
Hatta 3.
Üçüncü ne zaman yaptı?
Öbürü de başka bir zaman yaptı arkadaşlar. 3-1 yeniliyoruz. Ama bak ısınma maçında
He he. He.
da yedik.
Yok hiç de iyi değildi. Kalecisi olmasa 6-7 yedik.
Oğlum ayak kokuyor.
Ah. Hadi Cruyff. Johan.
Kiro.
Yat aşağı.
Kiro.
Ya biraz daha yukarıdan ya.
Oğlum Nico Williams'a hiç pas atmadım lan ben.
Nico Williams'a top mu geldi? Ha, Nico Williams mi oynatıyordun?
<laughs>
Vallahi görmemişimdir.
Çünkü hiç atağa çıkmadım.
Ayağına top gelmedi.
Ya var ya bak küfür de edemiyorum ha.
Etme lan zaten küfür.
Sen ne diyorsun?
Pak! Şu an Poyraz evi paramparça ediyor.
Oyna oyna.
Ya arkadaşlar şike yaptı bu ya.
Ne şikayeti yaptın lan?
Hayır bak arkadaşlar ben bana verecekmiş.
Yo vallahi yalan söylüyor.
<laughs> Arkadaşlar gebereceğiz.
Ya abi biraz daha yukarıdan vurun ya şu toplara. Poyraz aşağı aşağı komşu bir anda aklına gelebilir.
Evet. Her an gelebilir aşağıdakiler.
Poyraz ama nasıl kırmızı kart yedirdim sana?
Ben sana yedireceğim şimdi 4-2.
Yağlı yağlı.
Ya da ben mi yiyeceğim 5-5-1.
Göreceğiz bakalım. Bari. Ah.
Geberdik.
Kes.
Sağ sol kes. Ledeni kes.
Konuşma. İyi indirdi. Pep.
Al hadi at. Al hadi at at.
Uf.
At hadi at. Hadi at. Hadi hadi. Hadi hadi. Hadi hadi.
Al attım.
Hadi hadi. Hadi hadi. Hadi.
Offside ya. Offside offside gol değil. Poyraz hakeme kaç para verdin offside vermesi için?
Yani 50 kuruş bile vermedik.
Yalan söylüyor.
Ananın.
<laughs> Ya. Olmadıysa bu olur.
Babanın.
Faul.
Ne olur?
Faul faul. Ya oradaki faulümü verdin az önce adamı.
Al hadi al. Al hadi al. Al at. Al at. Al at. Al at. Al at. Yiyorsa al at.
Yiyor Poyraz, ver bakayım. Sağ ol.
Hadi bak kaleciyi de açtım, hadi at.
Hı hı, aynen açmışsındır. Ah.
Lan savunma yetiş.
Yat aşağı. Dedim uzatma bebek yat aşağı. Batı fake piyasayı baş aşağı. İnan bana inan lan baş aşağı bana not et. Açalım taraftar şoket. Ya ne oldu lan Erven'ini yatırdığında hiçbir şey olmadı. Evet Poyraz peçete parçalıyor. Ey bana hadi. Şimdi babyler bu gece bekleşim.
Lan niye benimkini kullanıyorsun?
Ya sana vuracağım vuracağım işte.
Ya yapma ya.
Poyraz. Ne yaptın?
Bir bok yapmadım. Ya beleşten gol vermeye çalışma bana.
Bizden gol vermeye çalışmıyorum ki. Sen atamıyorsun Allah Allah. Ben ne var? Peşime takılan babyler. Gidiyoruz arabalar.
Şu an evet seni duyabilmem diye bağırman gerek.
Şu an evet.
Oh bebeğim bakın ben mi?
De Bruyne. Hop yat aşağı. Hop sen de yat. Dışarı çıkardık.
Şimdi ben seni yatıracağım. Sıç.
Pep.
Yiyordu. Aa.
Hiç şey yok arkadaşlar.
Arkadaşlar çok şey var. Lan niye benim şeyi kullanmıyor?
Ama yarım saatte kalkıyorsun yerden.
Ya 4-1 yenmen gerekiyordu şu an.
Tamam 4-1 sayak. Sıkıntı yok. Bir golden bir şey olmaz. Ah. Diyecektim 5-1 oldu.
Korner olmasın. Korner olmasın.
Korner.
Lan devrin koşsana.
De Bruyne ne lan? Öyle bir saf o.
Abuzer.
Of.
Abuzer. Abuzer. Abuzak. Abuzer. Abuzak. Abuzer. Berkay bu videoyu izle, izle, izle. Berkay bu videoyu izle. Berkay Çapraz izle.
Ha. Evet, yarışmacımız Yaşar.
Ezildiğimizi izle. Nasıl ezildiğimi izle. Nasıl beni yendiğini izle. İzle, izle, izle. Gel lan mahalleye.
Kime diyorsun oğlum?
Taraftarlar gel lan mahalleye. Tiyasa çıkışa gel mahalleye. Gel mahalleye, gel mahalleye.
Ne oldu oğlum, sen kime ne söylüyorsun ya?
Berkay. Hocam koş. Hocam. Senin ben ananın ya.
Yat aşağı. Dedim uzatma bebek, yat aşağı.
Yapacağım böyle yaptı.
Sana öyle yağlı yağlı soktum sana.
<laughs> Arkadaşlar bana yağlı yağlı bir şeyler soktu ama.
Vallahi gol atarım orta sahadan, hiç acımam.
Tabi tabi.
Alırsam acımam bu arada abi.
Hey aynen aynen. Hasso, Şevko, Mesko. Gelin oğlum, mevzu var amına.
Hocam devam et. Hocam faul ya.
Lan.
Kırmızı kart ya. Ver ya kırmızıyı.
Ağzına sıçtı.
Şikeci hakem. Kaç para verdin hakeme?
Tablet şimdi kırılabilir.
Ekran geçti var mı?
Kırmızım var.
Uzun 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 bir top ve devam gitti.
Al hadi at.
Ah. Gol. Yağlı yağlı, yağlı yağlı, yağlı yağlı, yağlı yağlı, yağlı yağlı.
Aa. <laughs> Demek şey
Hatası. Ne oldu Simon'ına?
Ya ne yapıyorsun?
Gol mü? Kaleci önde ya, alsanıza. Bastık. Gel. Hop. Çok güzel geçti de atamadı ya.
Hoppa öyle çalım atarlar. Döndüm kaleciye çalım attım.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Kaleciyle çalım atmaya çalışacağım.
7-1 7-1 saplamalasyon. Poyraz'a girmezyon. Hadi koş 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 Drogba. Hadi lan gol mü? Gol olmadı. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, ben gitmeyeceğim. Birkaç şut göstereceğim size nasıl baba pro olunur.
Yalan söylüyor, inanmayın. Arkadaşlar benim frikiklerim kadar iyi bir şeyim yok zaten. Bunu çok güzel saplıyorum frikiklerde.
Evet, sapladı bana. Sebep?
Poyraz. At çalımını taraftarı şok et Poyraz.
At taraftarı çat çarap pare çap çarap pare çap çarap pare.
Evet arkadaşlar, bu hesabı ben aldım Poyraz'a daha yeni. Yoksa bu hesabı yine kaybetmişti.
Evet.
Ne diyor Poyraz? Bu ne la? Özgürlerden ne? Hangisini seçerim?
Melekler. Şeytanlar.
Melek seçtim ama. Dur bir dakika. Poyraz!
Poyraz.
Şey açacağım.
Eren. Gel beraber çak.
Aç.
Arkadaşlar Ender veriyor.
Şu an Poyraz'ın ekranında görmüyorsunuz tabii.
Evet.
Rare'ını seveyim. Ben var ya dün Might gizemliye kadar çıkarttım.
Efsaneviye kadar çıkardım. Ama hiçbir şey vermedi.
Bye.
Sane, bana, kime kime ne kime ne.
Oğlum hiçbir şey yok ya.
Arkadaşlar gelin harika kadromuzu inceleyelim. 7 yediğimiz kadroyu inceleyelim.
İğrenç bir kadrosu var.
Az önce bana çok iyi kadrom var diyen kimdi?
Kadron iyi. Ama şey oynayışın kötü biraz.
Arkadaşlar şimdi Kerem Show izleyeceksiniz.
Yalan inanmayın.
Arkadaşlar video bu kadar. Hadi bay bay.